10 numara. Çok sensin.
Vallahi 10 numara. Oğlum bir numara zaten gerizekalı da vampir olduğuna şaşırdım.
Ayol benim telefonum dondu.
Valla bir numara gerizekalı değil tam bir.
La sus bir numara ya. Sus lan. Lan ne vuruyorsun? Döverim lan seni.
Erkonur.
Neyse oğlum hadi başlatıyorum ha.
Ya.
Hadi baş.
Denk. Arkadaşlar birisinin öldürdüğünü gördüm ama unuttum hangisinin olduğunu. Çok çok özür dilerim. Boş geçeceğim ben. Görmediğim için boş geçeceğim. Ölüyü gördüğüm için butona bastım.
Oğlum 7 numara seni sövmek lazım. Yemin ederim sana ağzından çıkanları bütün söylüyorum içimde yemin ederim. Oğlum aklında tutamıyorsun niye o zaman? <laughs> Niye o zaman basıyorsun lan? Sana içinde ne küfürler varsa yemin ederim hepsini sövdüm sana.
Oğlum yemin ederim Allah'ım çıldıracağım ha. Oğlum bu 9 numara 5 numara ve kanki almışlar. İkisi beraber geziler çakallar. Neyse. Ve 7 numara bir tane çarpacağım neymiş? Öyle gördüm ama katili bilmiyorum. Oğlum sen mal mısın lan? He? Engelli. Yemin ederim var ya. Şu an burada kendimi indirdim. Ne biçim arkadaşsınız lan siz? Ne biçim oynuyorsunuz? Yürü gidin lan. Siktir gidin lan buradan.
10 numara ben sana sövdürtmeyi değil, sana sövmeyi bir güzel yaparım. Haberin olsun, o butonu da alır. Ay, o butonu alırım ne yani? Anlamadım. 7 numara sen de basma. O butonu alırım, bir tarafına sokarım bunu diyecektim. 10 numara sen de ağzını topla gel, bir küfür ederim ananı sikeyim senin.
Tövbe tövbe tövbe. Daha yeni başladım görevime. Direkt basıyorsunuz. Ben 7 numara vereceğim. 7 numara artık basma. Görevlerimi ya bak. Artık basma. Basma.
Ben değilim.
Lan 3 numara sana burada bir basarım. Ben sana şurada bir basarım orospu çocuğu. Ananı sikeyim ben senin. Gel lan babanı gel babanı sikeyim gel gel. Orospu çocuğu.
Gerizekalı salak.
Kimin?
Amına koydum.
Kimin?
Kes lan sesini.
Ne yapayım? Bu arada sadece seni duyuyorum.
Kimin?
Kes lan. Götelek. Götün kalkmış senin ha orospu. Bak seni oduna atarım.
Vampir arkadaşların kimse 10 numarayı lütfen öldürebilir mi
Adam ol ha. Ananı sikeyim.
Ay hiç gülesim yok.
kimse hayvan?
Arkadaşlar beni öldürün. Allah rızası için beni öldürün. Lütfen.
Amınıza koduklarım.
Oğlum bir numara vampir değil, neden burada gözüküyor?
Oğlum ben sizin yapacağınız şey 7. Bakın 7 numara beni öldürdü. Siz salak gibi gittiniz Elif'i seçtiniz.
Görüyor ama.
Oğlum sizde beyin yok mu? Oğlum 7 numara beni öldürdü. Eğer bende oy kullanma hakkı olsaydı ben 7 numarayı seçerdim.
Allah kahretsin, tabletimin şarjı yok.
Çünkü 7 numara beni öldürdü.
Yes.
Ulan 7 numara sizden öldürdü.
Niye vampirleri gerçek oyun? Yalancı.